Merhaba sevgili öğrencilerim. Öncelikle nasılsınız demek istiyorum. Tabii ki bu sorunun cevabını şu anda alabileceğimiz bir dönemde değiliz. Yaklaşık bir aydır yoğun bir şekilde kendi ülkemiz özelinde ve dünyanın geneli itibariyle büyük bir virüs tehlikesiyle karşı karşıyayız. Ve bunu önlemek için, bunun daha fazla yayılmamasını sağlamak için bir çaba vermek zorundayız. Ve bu noktada herkesin evinde kaldığı, hayat eve sığar sloganıyla yola çıkarak bir karantina dönemi geçirmekteyiz. Şu anda bu videoyu izleyen birçok öğrenciyle çok kez sohbet ettim. Çok fazla dert paylaştık. <laughs> Ama hiçbirimiz böyle bir dertten, ortak bir dertten muzdarip olacağını düşünmezdi açıkçası. Ama tabii ki zor zamanların zor kararları vardır. Biz de bu zor dönemde bazı kararlar alıyoruz ve bu kararlarla beraber ilerlemek durumundayız. En azından belirli bir süre için. Şimdi Sağlık Bakanlığımız da, Milli Eğitim de, ÖSYM de, daha doğrusu YÖK bu konuda bizler için, daha doğrusu sizler için, siz öğrenciler için yapılması gerekenleri yapmak için toplanıyorlar, konuşuyorlar ve bir sürü karar alıyorlar. Bugün de öğrendiğimiz kararlardan bir tanesi sizin üniversite sınavına girecek öğrencilerin sorumlu olacağı konularla alakalıydı. Aslına bakarsanız bu inanılmaz garip bir durum değil. Bu zaten bizim beklediğimiz bir şeydi. Okulların tatil olması da beklediğimiz bir şeydi. Kaldı ki bu tatilin uzayacağı da beklediğimiz bir şeydi. Yani şu anda yaşanılanlar bir sürpriz değil arkadaşlar. Bizim için beklenmedik bir şey değil veya eyvah eyvah okul daha da tatil süreci daha da uzatıldı. Bak sınav da ertelendi, ne oldu? Dünyanın sonu mu geldi gibi bir durum söz konusu değil. Bu tedbirler kapsamında biz bu tatilin olacağını da olduktan sonra bu tatilin tekrar uzatılacağını, hatta belki de tekrar uzatılacağını öngörüyoruz, öngörmüştük. Sınav konusunda da şuradan konuşmak gerekirse yapılan açıklamada 9, 10, 11. sınıf müfredatına ek olarak 12. sınıfın sadece birinci döneminden sorumlu olduğunuz açıklandı. Ve bu arkadaşlar bir şans. Bu sizler için bir fırsat güzel arkadaşlar. Özellikle çalışmakta, ders çalışmakta zorlanan, saçımı şöyle düzelteyim size kötü gözükmeyeyim.
Ders çalışmakta zorlanan öğrencilerime sesleniyorum. Bu zamana kadar ders çalışma rutinini oturtamamış, benimle çok fazla dertleşmiş arkadaşlarıma sesleniyorum. Elinizde bir fırsat var. Çünkü bu dakika itibariyle sınava çalışmayı şimdiden bırakmış ve yine sınav zamanına kadar da bu mücadeleyi vermeyip pes edecek bir sürü rakibiniz olacak. Daha doğrusu bu kararlarından dolayı artık rakibiniz olamayacak. Ve bu sizin öne geçmeniz için büyük bir fırsat. Önünüzde bu dönemi ders çalışarak geçirebileceğiniz çok olgunlaşmış bir ortam var. Bu ortamı değerlendirmeniz lazım. Lütfen bu dönemi yatarak geçirmeyin arkadaşlar. Sizden tek ricam o. Biliyorum çok fazla dert var, çok fazla sıkıntı var dünyada belki ama biz insanoğlu zorlukların üstesinden gelebilecek şekilde yaratılmışız. Allah bizi bu şekilde yaratmış ve mücadele etmek, düştüğümüz zaman ayağa kalkmak bizim fıtratımızda var. Bu durum sizi daha da olgunlaştıracak ve belki de bu sene üniversite kazananlar her zaman sizin üniversite kazanma hikayelerinizde bir şey mi? Bak ben böyle bir dönemde üniversite kazandım. Böyle bir dönemde bunu başardım diyerek ondan sonra üniversiteye gideceklere bu hikayeyi anlatacak. Lütfen bu hikayeyi anlatan üniversite okumuş kısımda olun. En başından beri aynı filmi tekrar izlemeyin, bırakın sizi 4-5 yıllık bir tatile çıkarayım gibi <laughs> bir sürü sloganla sizlerle birlikteyim. Bir sürü sloganla dil döküyorum sizlere. Ve şimdi işin seyri birazcık daha değişti. Açıkçası birazcık daha filmvari oldu. İzlediğimiz bu kıyamet senaryosu filmleri gibi bir dönemde yaşadığımızı Instagram'da atılan postlardan veya milletin çok abartarak konuşmasından anlayabiliyoruz. Ama bizim şu anda yapmamız gereken şey sadece çalışmak. Bu vakti iyi değerlendirmek. Üniversite sınavını kazanma noktasında, hatta istediğiniz bölümleri kazanma noktasında elinizde çok daha büyük bir fırsat var şu anda. Ki gelişmeleri hep beraber takip edeceğiz. Sağlık Bakanlığı'nın ortaya koyduğu slogan hayat eve sığar ve bu doğru arkadaşlar. Hayatı eve sığdırabilirsiniz. Okula gitmekten nefret eden insanları, öğrencilerin bile ya da işe gitmekten nefret eden insanların bile şu anda çok özlediği bir rutin var ortada ve bu size bir şeyi hatırlatsın. Elimizde normalde olan şeylerin kıymetini kaybettikten sonra anlıyoruz.
Ne kadar önemliymiş değil mi? Normal bir şekilde yaşamak, okula gitmek, ders çalışmak, işe gitmek. Bu rutinini bile kaybedebiliyor insanoğlu sadece bir virüs ile. İster Çin'den bulunan bir pazardan, bir canlı hayvan pazarından çıksın, İsterse Amerika'da bilmem neredeki pazardan, hiç önemli değil. Sadece tek bir virüs insanların yaşama rutinini nasıl değiştiriyor? Bunu görüyorsunuz, yaşıyorsunuz. Ve en başta da söylediğim gibi biz bulunduğumuz ortama uyum sağlayabilecek bir fıtrata sahibiz. Bu yüzden dünyanın sonu gelmişçesine davranmanıza gerek yok. Hatta ben size diyorum ki elinizde bir fırsat var. Bu fırsatı değerlendirin. Üniversiteye gittiğinizde bu sizin için çok filmvari bir anı olsun. Çünkü gerçekten yaşadığımız bir anlamda öyle. Hijyeninize önem gösterin. Mümkün mertebe dışarı çıkmayın. Siz yaşlarınız itibariyle dışarı çıkmakta zorunlu olan bir kesim değilsiniz. Evinizde kalıp ders çalışmak, evinizde kalıp ders çalışmaktan arta kalan zamanda kitap okumaktır, film izlemektir, yeni bir şeyler öğrenmektir. Sizin için çok olgun bir zaman var ortada. Ki birçoğunuz bana şunu diyordunuz. Hocam okulda işte konuşuyorlar, teneffüslerde test çözemiyoruz. İşte dersi hoca biz ders çalışalım diye boş bırakıyor ama millet çalışmıyor. Ben okula gitmesem bu işi daha rahat beceririm. İşte fırsat. İşte istediğiniz şey evde oturup ders çalışma rutini en istemeyeceğiniz şekilde elinize bir fırsat olarak sunuldu. Daha doğrusu en aklınıza gelmeyecek sebepten bu rahatlığa ulaştınız. Şimdi bu dönemi ders çalışarak değerlendirme vakti. Dışarı çıkmayın, evinizde kalın. Çünkü büyüklerinize bir taşıyıcı, bir virüs taşıyıcısı olma sıkıntısı var ortada. Ve bu konuma gelmeyin, evinizde kalın. Bir zorunluluğunuz olmadıkça dışarı çıkmayın. Ders çalışın. Biz öğretmenleriniz her zaman bir telefon uzağınızdayız. Bizimle iletişime geçin, bizimle konuşun. Çünkü bizler de evimizdeyiz. Bu süreci bu şekilde değerlendiriyoruz. Ve bu günleri beraberce atlatalım. Çünkü şu anda YKS 25-26 Temmuz tarihine ertelense dahi biz bu süreç bitince kurumlarımıza, okullarımıza geri döneceğiz ve bunların telafisini yapacağız. Bu yüzden siz şu anda evinizde elinizden geleni yapın ki biz sizinle bir daha yüz yüze geleceğimiz sefer birbirimize sarılıp neler yaptıklarınızı dinleyelim sizden ders çalışmak anlamında. Ve döndüğünüz zaman üniversite sınavını kazanmayı, üniversiteye girmeyi garantilemiş bir şekilde dönün.
Lafı çok uzatmaya gerek yok. Süreç hepimiz için yeni. Hepimiz bu sürecin dinamiklerine beraber alışmaya çalışıyoruz. Bu yüzden tek yapacağınız şey evinizde kalıp sosyal mesafenize dikkat edip el hijyeninize, vücut hijyeninize dikkat edip sağlıklı, daha rahat yaşayabileceğimiz günleri beklemek ve beklerken bir şeyler yapmak. O da gelecek için kendimize yatırım yapmak. Evimizde oturacağız ve üniversite sınavına çalışıp geleceğimize yatırım yapacağız. Dediğim gibi insanoğlu bunu da aşacak. Başka sıkıntılar gelecek yarın öbür gün. Ama hepsinin ortak noktasında bir mücadele ruhu var. İnsanoğlu hayatta kalmak için elinden geleni yapacak. Bu böyle bir şey. Bu salgın dünya tarihinde ilk defa yaşanan bir şey değil. Sonuç olarak değil mi? Bir sürü salgınla dünya uğraşmış, çözümünü bulmuş ve hayatına devam etmiş. Bizler de aynı şekilde yaşamlarımıza devam edeceğiz. Ama bir ay sonra, ama 2 ay sonra. Benim diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok özledim. Sizlerle yüz yüze sohbet edebilmeyi çok özledim. Umarım sizler de bizi özlemişsinizdir. En kısa sürede görüşmek dileğiyle diyorum. Lütfen çalışmaya devam edin. Lütfen kendinize çok dikkat edin. İstediğiniz zaman bize ulaşın. Hepimizde artık telefonlarınız var. Telefonlarımız var sizlerde. Bu güzel günlere ulaşmak için şu anda mecbur kaldığımız bir durum ve bu durumu kendi lehimize çevirelim. Tekrardan hayat eve sığar diyelim ve çevremizdekileri de bu konuda motive edelim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Güzel günler, sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.